Kemal bizim lazım.
Bu arada o, şu stoperi çekin köşeye.
Hatta dur.
<laughs> Abi Delik yerine şeyi alsana. Chiellini'yi alsana. Madem kırmızı kart dedi öyle şey yapalım, devam edelim.
Tamam. Daha iyi.
Diğeri, <laughs> diğeri daha iyi ya bir de.
Buradan comeback yaparız abi. Siz inanın. Ondan dolayı desteklesiniz. Destekle. Şimdi linçi minçi bırakın Jirox'u Murox'u. Oyunumuza bakacağız şu an.
Jirox.
Ooo Meri.
Merih Reis'i alayım ya dur. Bonucci'nin yerine alıyorum Meri'yi.
Hadi hadi hadi.
yetmiş yedi ne ya?
Gelişir abi, gelişir gelişir.
İkinci yarı mı alsak? Ne yapsak?
Biraz dinlense mi?
Neyse oynar ya.
Oynar
Stadyum. Random veriyorum ya.
Şeyi seç, senin stadyumu seç. Bir de orada
Biri Arda Turan yok diyor.
Neydi Juventus'un stadyumu?
İtalya Olimpiyat Stadyumu.
Bilmiyorum.
Piazza kimindi lan?
Kimin? Neresi? Piazza şeyin orada, Maltepe.
Marakana. Ne?
Maltepe Piazza mı?
Inter mi?
Neyi seçtin?
Ya?
Abo süre bitti. İnşallah gündüz değildir ya.
Yo yo onu ayarladım.
Kemal.
Kanka yaptık. Buradan bu dönüş lazımdı bize oğlum.
Zaten başta konuşmuştuk şov yapalım daha keyifli olsun diye.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ya ne şovu, ne şovu ya.
Jirox sen harbiden harbiden, harbiden konuşma ya.
Özür dilerim Efe, Efe kardeşim. Efe, Efe, Efe. Tamam abi.
yani.
Jirox senle konuşmuyoruz kanka.
Abi tamam da doğrusu.
Abi ne olurdu uzatmalara
Kanka.
Ferit bak, Ferit senin bir şey diyeceğim.
Jilet gibi yayın yapıyorum. Neden jilet gibi yayını hızlı kesmeye çalışıyorsun?
Bak Ferit senin hatanı bildiğinden savunmuyor bile bak.
Abi bir şey diyeceğim. Jilet gibi müdahaleydi bu arada.
Ferit savunur adamını. Bak savunmuyor bile seni, farkında mısın? Aa bu ne?
O yaptığı gerçekten terbiyesizlikti bu arada.
Oha.
E sabah bu gölgeli baksana. Yenileyelim mi hemen maçı?
Aa,
Yok ya, oynarız.
Bu çok kanka, bu göz alıyor.
O- oynarız oynarız.
Oynarız oynarız.
Futbolcu adam. Ulan ne oynuyoruz bak, tiki takaya bak. Güzel oğlum.
Aldık.
Ne yaptın?
Orta açtım da şut çekti.
Şuttu bence o ama.
Pardon.
Bas bas bas. Aldık ya.
O ne ya?
Adam bekliyor. Kanka çekme, adam çekme.
Oy!
Kanka adamı bomboş çıkartıyorsun çekince ileriden.
Defanstaki adamı ileri falan çekiyorlar abi. Of, kimlerle oyun oynuyoruz ya. Ne oldu Ya hadi.
Astı astı.
Konuşuyordunuz lan, ne oldu?
Creates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
Kemal ne oldu lan?
Canla başla mücadele mücadele. Mücadele ne ya? Senin de camını taşıyacağım Ferit. <laughs>
Hiç gerek yok. Bak verdin.
Aldım.
Oha! Faul abi bu.
Kanka kanka ileri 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 ileri. Aldım.
Abi sen de.
Öyle oğlum.
Sen de.
Hadi be, kal buraya attı.
Abi kendi kendime nasıl pas veriyorum ya?
Offside,
Offside, ya, offside ya.
Evet, evet,
Pas atıyorum yine bana veriyor. Delireceğim şimdi.
Oğlum ben bu oyunda iyiyim zaten arka. Bir Efe Kalp atalım mı? Bir tüm tüm <laughs> Türkiye'yi Efe Kalp'le donatalım bir. Efe toparlayacak inanıyorum.
Griezmann. Questions were asked.
E işte bu.
Bak hatalara bak, hatalara
E işte bu Efe. Bak ben size ne dedim? Efe Kalp dedim, donatın dedim. Çıkın Ataşehir'e çıkın herkes. Sokaklara çıksın gelin.
Ataşehir mi?
Ha ben çataşındım, çengeldeyim. Bir şey diyeceğim. Çengel bir de Efe'nin mekanı, sokağa çıkamazsınız ha Ferit. Jrokez.
Kardeşim hemen hallettireceğim.
Adam dik kanka. Kapılarına adam dik.
Ya
Oraya atmadın, oraya atmadın. Bak hemen sen flame yapma bana şimdi durduk yere.
Hadi oynadın, hadi oynadın onu.
Bir dakika. Çok iyi bizde abi, verdim pası.
Güzel.
Olsun abi, böyle hatalar olabilir yani.
Güzel.
Adama çarptı lan.
Yukarı.
<laughs> Böyle hatalar olabilir dedim bir şey.
Kendisi pas hatası yapıyor.
Ya ben flame yapmadım, flame yapmadım.
Evet. Evet.
Bak Jrokez defansına sokuyor.
Suarez! Suarez!
Abi.
Evet be.
Benlik hiçbir şey yok. Benlik hiçbir şey yok.
İşte bu bebeğim.
Adamın arkasına düşüyor hep. Ne yapayım?
Tamam sıkıntı yok.
Klase vuruşu gördün mü? Onun adına klase denir arkadaşlar. Plase değil bak. Bu vuruşun adı klasedir.
Kemal başlıyoruz abi.
Başlıyoruz. Tık klase. Tabi tabi. Şu arkanda senin Juventus imzalı şeyi forman vardı değil mi? Ronaldo imzalı.
Evet abi.
Onu bir yırtatsana.
Oynadı.
Ah be.
Evet.
Al, verdin kanka.
Evet.
Oh be! Anladın sen ama onu.
Güzel abi.
Of.
Bak tek hatamız pas hatası. Tek hatamız.
Kemal geldi.
Olay sende. Vur!
Abi.
Ulan karambole bile atamıyoruz Jrokez, gördün mü bizdeki adabı da?
It's come through.
Vur.
Allah'ım!
Kemal.
Kanka oyunun R N G'sini kaybettik orada.
Forward. What does he try from here?
Geri çektim ben adama. Bir şey yapamaz o.
Hadi be, hadi be.
İnanılmaz ya. Keşke pres atsaydım.
Really putting a few chances together here. Taking
Pis burun diktim ileri.
Güzel, güzel, güzel.
Sen ne diyorsun ya?
İndirdim.
Sen oğlum coştun sen bu oyunu. Eee ne oldu?
Ya nereye atıyorsun?
Garanti adam var.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ay.
Şeyde şeyde avantajlı aynen.
Ne oldu? Ne oldu?
üç geliyor, üç geliyor. Herkes üç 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 üç.
İndir.
Aldın onu ya.
Yok alamadı ya.
Üst.
Abi nasıl atayım üst?
Evet.
Evet.
Be.
Helal. Kanka şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? üçü atıyoruz. üçü Efe.
Kemal üçü atıp yaslanıyoruz abi.
Bak bunlarda bu adam tuttum adamı tamam.
Evet.
Yani
Aga be, orayı bir geçseydi var ya.
İleri ileri Griezmann Griezmann seri.
Geldi.
Bir daha.
Herifi tutuyorum ben.
Yok abi yok.
Ben onu Ronaldo sandım ya.
Oğlum chat siz niye üç diyorsunuz lan? Abi-
Kemal pis burun.
Allah Allah.
Sizin orada yaptığınıza karşılık chat biliyor yapması gerekeni.
Evet.
Kanka ne yapıyorsun? Çıldırdın sen.
Hiç kimse yoktu etrafımızda. Direkt vurdum kaleye.
Ee? Adama çarptı oğlum.
Out'a attın oğlum.
Ben atmadım.
Evet.
Baba ne oluyor? Ne oluyor?
Gerideyim aşağı. Aynen öyle. Aynen öyle. Aşağı.
Be.
Messi.
Hemen girdi araya.
Messi. Aa, ya sen duracağın yerleri çözdün artık be.
Abi onu atmadım. Saçmalık ya.
Evet.
Alt boş, alt boş.
Ay. Adamın koşacaksın.
Kanka bizim bu ortalarda bir sıkıntı var, fark ettin mi? Geçtim. Aa!
Kanka arkamda kalacaksın sen.
O böyle bir şey yok ya. Ben de yanından geçer diye düşündüm de.
Ne?
Oy! Pire Ferit.
Lan ne yaptın? Niye
Oyna sende kanka.
Abi kendi çekiyor.
Oyna.
Ben anlamadım ki zaten bu işi.
Geri çek. Offside adam geri çek. Gördüm ama son anlarda.
Niye böyle kendi geri çekiyor? Çıldıracağım ya.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? <laughs>
<laughs>
Sen kaç yaşındasın?
Ya sabır.
Ah be, o geçseydi ben seni anlamıştım. E bu geçti.
Hadi. Geçti.
Now it's Luis Suarez.
Bek şey şey kanka. Hızlı değil, hızlı değil orada. Onlar da olabildiğince sakin olursak götten.
Messi.
Evet.
Dembele. Decent looking ball.
Evet.
Hoca!
Tweedy
Be.
Evet.
concedes a free kick for that.
Faul mü?
Verdi, verdi, verdi.
Diğer yarı bizde, diğer yarı bizde.
Ne diğer eli ya? Diğer yarı mı?
Abi diğer yarı, diğer yarı.
Ha.
<laughs> Ne diğer eli ya?
Tamam. Maçı aldık.
Zıba!
Real chance!
Ah be!
Aa!
İyiydi, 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 iyiydi.
Ya çok güzel hesapladım oyuncu orayı ya.
Wide. Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Dik ya dik.
Pardon, özür dilerim, onu mu dedim? Özür dilerim. Aldın onu kanka. Kafa topları hep sende.
Abi inanamıyorum ya. Güzel güzel.
Ne?
Doğru karar hocam.
Half time,
üç
Doğru karar.
Barcelona come roaring back in quite some style.
üç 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 üç.
We've got a very different game now.
Kulaklığımın şarjı bitti.
So there was the first half. Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
Arkadaşlar kim yenecek kim yenmeyecek bir e, uygulamayı
Frantic, um, frenzied.
Boku yedik.
Bana bak Kemal, değil mi?
indirip neyi kanka bakayım?
It was unmissable and it was irresistible.
Bana bak, bana bak.
He, bana bak uygulamasını
Olmamış ya.
Analysis on this one, just enjoy it.
gördüğünüz gibi.
Bakayım.
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
Alo, ben pili şarja takmamışım, gidecek birazdan ha.
Nasıl yani?
Kulaklık. Ne yapacağım? Bunun kablosu nerede ki acaba?
E şeyi tak pili hemen.
Ha siktir. Nasıl aklına geldi Kemal?
Anlık düşündüm. Bana bak
Dur yapacağım.
Kemal'in Kemal'in sözleşme iptal diyorlar.
uygulamasından uygulama çöktü mü? Arkadaşlar hemen ee, Berna yayını izliyor mu? Berna, uygulama çökmüş, serverları değiştirin. Bana bak uygulamasından kimin kazanacağını söylerseniz arkadaşlar e, doğru cevabı yanıtlayanlar Gillette erkek bakım seti ve oyuncu kulaklığının sahibi olacaklarmış. Bakım seti ve oyuncu kulaklığı verecekler. Enes şu an chatte atıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alanı da hayırlı uğurlu olsun. Serverları çökertmeyin, tek tek girin. Arkadaşlar tek tek girin. Herkese kadar var anket.
Diğeri başlayacak. dört üç iki.
Anket herkese kadar var sırayla.
Abi geldin mi? Duymuyor ki beni.
Durduralım da.
Yok yok yok.
It's the start of another forty-five minutes.
E durduralım. At, at dışarı kanka. Dışarı at, dakika gidiyor la.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz orada?
Dışarı atıyoruz oğlum, dakika gitmesin diye. Heh. Uygulama çalışıyor arkadaşlar şu an. Herkese değil, doğru bilenler arasından çekiliş çekiliyordur. Herkese değildir o. Doğru bilenler arasından çekiliş veriliyordur. Doğru mu? Beni bir onaylayın ee, Sayın Berna Hanım.
Kemal ikinci yarıyı jilet gibi oynar mıyız?
Kanka jilet gibi oynadık. Ee, bak benim jilet kesimimin adı ne hatta biliyor musun? Sakal kesimimin adı.
Ne abi?
Ferit Kaydı. Tamam mı? Anladın mı?
O!
Ne bok yiyeceğiz?
Kulaklığı kapalı ya, salla gitsin.
<laughs> Duyuyor lan, duyuyor.
Yok lan bir şey duymuyor. Ferit. Bak kızardı şimdi.
Abi çok iyi çalışır ama.
Ferit. Kızardı oğlum, duymuyor.
Evet Kemal, doğru bilenler kazanıyormuş.
Doğru bilenler kazanıyor arkadaşlar. Evet. İyi siz de yani. Hayır, doğru bilenler de bak Berna yine aynı cevap vermişsin.
Yani
Berna Hanım.
yani Kemal'le bana Kemal'le bana şey yapacaksınız.
Tamam.
Bizi seçeceksiniz.
Tamam hazırım.
Al.
Doğru bilenler arasında bir çekiliş yapılıyor. Bu arada biz fair play yaptık, dışarı attık.
Abi karşıya atacağız. Karşıya atacağız abi.
Yo yo sen bir de ayağıma kayarsın şimdi.
Ramsey.
Remzi mi dedi lan o?
Hadi başladık.
Lan oğlum.
And it's been taken straight back.
Kanka yavaş oyna ya. Ayağını da orada tutabilirsin mesela Efe.
Alex Sandro.
Yoksa bugün kavga edeceğiz seninle artık.
Matuidi.
<laughs>
And it's Pjanic.
<laughs>
Yanlış karar.
Speculative strike.
Oo. Lan!
Oğlum
Kaleciye bir şey oldu orada.
Lenglet.
Hadi be.
Aldık ki. Oha!
hiçbir şey yok.
Döndün aldın.
Pasın güzelliği.
Ya sen var ya, sen on numara def oldun oğlum.
Abi.
Gelmedi ki oraya.
Quickly. Ramsey. And here's Cristiano
Hadi
Ah
Ronaldo!
be.
be.
Kemal ben bunu dikiyorum, bir uzaklaşalım şuradan.
İleri ileri kanka, Griezmann var, aynen aynen öyle.
Get to that. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Yukarı.
Griezmann.
Gördüm. Eee ee, ee.
Oh, good interception. Pjanic. Ramsey. He's in! It's Cristiano Ronaldo!
Helal lan sana.
Gol be.
Really well taken goal.
Gol be.
<clears throat> Kanka şimdi
Juventus are level. It is a good finish.
tutamadım adam, biliyor musun?
The odds were against him. Little matter.
Farkındayım, canın sağ olsun.
Ya o
Cristiano Ronaldo
Cristiano.
o arkandaki formayı yere vursana, parçala onu.
really showed good strength there. Held his man off, didn't let himself get bullied, and got
<laughs>
Yap, yapacağım yapacağım az kaldı.
his effort away. Maintain control.
Hadi hadi üç geliyor üç.
Quite a thriller this one's become.
Ronaldo'lu olan videoyu da silin kanka.
Yeah, it's a very good contest with two
Ayıp yani bu
Ben şimdi...
very good sides and with such great individual talent on show.
yaptığı. Aldık.
Sen de abi.
It could go either way.
Vallahi aldım.
Evet abi.
Al kanka. Oyna seri.
And it's Luis Suarez. Suarez
Abi artık bir pas atayım.
Aa!
out to the right. Griezmann. Played back in.
Evet.
Evet.
And here's Messi.
Ver bir daha be.
Good strength to escape
Onu bir verebilse
Aa!
his opponent.
var ya.
Baba nasıl paslar ya?
Güzelsin, güzelsin.
Pjanic.
Güzelsin.
This could spell danger.
Aa!
Oo, oo, oo.
Hoca!
Ben kaleciyim oğlum. Dokunulmazlığım var.
Anayasanın yüz kırk dördüncü dokunulmazlığı var. Dünyayı kurtaracak akla sahibim.
Douglas Costa in on the end of this.
Akıl gidiyor.
Çok teşekkürler Kemal, bu güzel.
Going through.
Al o zaman kardeşim.
Oy.
Helal oğlum, helal oğlum.
Ya bu topa müdahale hoca, böyle bir İzleyelim.
Jordi Alba is being told in
Jrokez.
Ferit abi ama duruşa bak, bak
terms that this will
Bak Jrokez.
buradan kaleye.
be his final warning.
Jrokez bak beni görüyor musun?
Yeah, and he has to
Anladın mı?
Evet.
change his ways or this referee
Evet anladım.
Çok iyi lan.
to meet it.
Oh be.
Seri oyna kanka, seri oyna.
Ulan hiç böyle beklemiyordum ha.
Counter atak, counter atak. Griezmann, Griezmann.
Oh, that's a sparkling save.
Yürü yürü yürü.
Aldın götürdün Dembele o.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Dembele is looking up for options on the left.
Benim çar koşamıyor. Bu daha hızlı.
Verdin ortayı, çok girme. O nasıl bir ortaydı lan?
Abi o neymiş ya?
He's going to have to tune his rangefinder before the next one.
Lan ne yapıyorsun?
Süpersin.
Abi ne yapayım, başka adam yok.
Süpersin.
Sen de.
Brushed off the ball there.
Ya.
Ya o adam niye geri dön...
Pjanic.
Aldım.
Evet.
Now it's Luis Suarez. Luis Suarez!
Ne diyorsun be?
Helal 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 helal.
Oldu zannettim ha. Aşağı.
Messi is onto it and can take it up.
Bir daha açtım.
Çok iyi be.
Gel.
Hayır.
Has a pop!
Ah
Yok yok.
Abi inanamıyorum ya.
be. Üst tarafta boştum kanka, dengeleyle. Güzel orta gol getirir.
Geldi, geldi.
Bende.
Lan.
Geri oyna.
He's had a shot!
Vurdu.
Ah!
Geri oyna.
It's broken loose. Dembele. Timely intervention.
Ne yapıyor oğlum?
Çok iyi, çok iyi. O hareketler iyi, o hareketler iyi.
Yukarı.
O!
Well read, he
Aa.
Kanka yukarı boştayım.
Concentration levels
Efe o benim.
Ha, ne oluyor?
Efe o benim.
Ne oluyor?
commitment.
Bir sakinleyelim, bir
This game
Efe dayanamadı o defe.
sakinleyelim.
<laughs>
Yukarıya tuttum.
has been
Helal.
Abi ne gerek var?
intercepted.
Ronaldo
Ya abi nereye kaçacağını şaşırdım
Söylüyorum bir daha.
And it's Luis Suarez.
ya.
Aldım. Ah be.
Kanka üç kişiyi de geçemedim be.
Barcelona merit full marks for their
İkisini.
Olsun, olsun, olsun.
attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Çok güzel abi.
Söktün aldın.
Just brushed off the ball there.
Eee.
Juventus showing a good level of intensity at this stage.
Boş.
They're calling on all their resources now.
Aldım, söktüm.
Hadi be.
Helalsin Kemal.
Al bunu direkt pasta kanka.
Pas hatası.
Hadi ya.
Good ball, it's found its target.
Pas.
Offside lan.
Yok offside.
Shot!
Yok offside.
Yok
Offside lan.
Yok offside.
Yok offside, yok offside.
Yok offside.
İçerideki adam vurdu ya.
Yok offside.
Let's go.
Got it!
Ronaldo.
Coming! And there's their reward!
Ronaldo.
üç oldu. iki birden üç iki.
Lovely goal. Perfect poise to set himself for the strike.
Uygulama çöktü mü?
Rakip ses.
Oğlum sinirinizi uygulamadan niye çıkartıyorsunuz? Niye çökerttiniz uygulamayı ya?
Harika.
Bir de müzik falan çalıyorlar.
Well, this is what we've been waiting for. He's just gone and reminded us yet again of what threat he carries.
Kanka yaparız be. üç üç be. Efe be. üç üç be. Söktün aldın be.
There will be a throw-in.
Good work on the right flank.
Hadi be.
Now, what's next?
Aha.
Abi!
Aha.
Oh, terrible.
Vur lan.
It's
Ronaldo hadi be.
Gel.
At onu be.
Lan.
Lan nereye gitti?
Juventus can afford to
Topu unuttun.
Lan
settle on see
Tamam.
Kemal!
this one out.
Tamam lan, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lan topu unutuyorsunuz hep.
Geçtim kanka, geçtim. Ah geç oldu be.
Aha.
Zaten offside oluyordu.
Chiellini positions himself well and cuts it out.
İşte ondan dedim ya.
Ver ortaya.
Ramsey, Pjanic, Cristiano Ronaldo. He's had a go!
Hadi
Kanka seri
Ve
be.
seri seksen dokuz seri atarız. Bekletmememiz lazım. Hiç rahat olma.
Evet.
Bastır bastır bastır.
kır ayağını, kır ayağını, kır ayağını.
Yürü.
Class. Dembele.
Kanka koştur içeri. Efe.
Çok iyi, çok iyi. Aldık onu da, aldık onu da, aldık onu da.
Efe yürü. Yürü kanka yürü.
İşte bu!
And that is it.
İşte bu!
The equaliser just wouldn't come.
üç iki.
It is over. Barcelona have thrown it away. It was in their grasp and they let it go.
Abi biraz zorlasaydınız bari ya. Bir kıdım, bir kıdım ya.
What are your thoughts on today's game then, Jim? Barcelona lost their way after falling behind early.
Hani bir se-, bir maç alır insan ya.
Their concentration was weakened and their character, and that's cause for address.
Abi bu kadar free nasıl aldılar ya?
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and goodbye.
<laughs> Ya nasıl free, nasıl free?
Değil mi?
Ya yüzde topla oynama bak.
Kemal
Her şey oyun bizde ya.
Kemal iyi iyiydik ama ya.
Kanka iyiydi güzeldi de yani bu kadar.
Her maçın sonu Efe iyiydik ama ya diyor.
Böyle bir şey olamaz ama ya.
Bu arada ben geçen gün e, gördüm. Jirox'la e, Ferit son son beş güne
Antrenmandaydık.
Kanka.
falan yakındır. Sabahları uyanıp erken uyanıp PES oynuyorlar beraber.
Ben bak şöyle bir şey diyeyim. Beni gerçekten şu oyunda bir ve bir yenebilen çıkmaz. Tamam mı?
Gerçekten
Yenebileceğini zanneden de. Bunun ikinci e, jilet anlaşalım, öbür ay bir daha yapalım bunu ikinci turda birebir. <laughs> Birebir. Uygulamayı da bir salın, tek tek girin lan. Herkese kadar var anket. Vallahi sakin olun.
<laughs> Bitti mi şimdi bu? Ben anlamadım.
Evet oğlum üç sıfır oldu, böyle bir şey olamaz ya.
oldu.
Oğlum senin yüzünden bitti. İkinci maçta uzatmalara götürecektik de güzel.
Ee, şöyle finalimiz.
Geldi kaydın.
Ya final <laughs> ya sen bana kaydın top ayağımdayken en son. O son hareketle beni oyundan soğuttun Efe. <laughs>
Şimdi şey,
Ya kanka ben ne anlarım PES'ten ya.
şimdi şey mi oldu? Bizim takım bizim takıma mı dahil oldu?
Şöyle bir şey, aynen öyle. Ee, hatta şöyle bir şey oldu. Ne oldu biliyor musun Ferit Bey?
<laughs> Ne oldu?
Ben çok iyi bir oyuncu olduğum için <laughs> dediler ki bu çocuk solo tek başına bile bir şeyler yapabilir bence. Siz üçünüzsünüz öbür oyun, ben tekim.
Tamam.
Tamam.
Öbür hafta finalimiz var. Hayır hayır şöyle.
Öbür hafta değil final ya.
Öbür haftalardan bir öbür hafta mı?
Ee, gelecek günlerde, gelecek günlerde, gelecek
Gelecek günlerde.
Ya öbür evet, gelecek günlerde.
günlerde.
Öbür haftalarda işte. Ee, o günde bir yerden
Gelecek günlerde.
<chuckles>
gözük.
Kim oynuyor final?
Şöyle sen, ben, e, jrokez, Efe, e, Ozan Kabak ve Uğur abi.
dört ve iki.
Nasıl yani?
Kemal çok kötüydü.
üç üç ve üç ya. Kaç kişi saydım? Bir kişiyi saymadım mı?
üç ve üç mü? Tamam altı kişi
üç ve üç işte.
Yine.
saydım doğru.
Aynen üç ve üç atıyoruz.
Tamam.
Öbüründe de. Ee,
Ha, anladım.
Hadi bakalım.
kazanan da